Bangladeş'in Narayanganj bölgesinde Çin yapımı malzemeler yerel bir endüstri olan Jamdani sari üretimini canlandırmaya destek oluyor. Geleneksel bir kadın elbisesi olan Jamdani sari, UNESCO İnsanlığın Somut Olmayan Kültürel Mirası listesinde yer alıyor. Genellikle pamuk ve altın iplik karışımı kullanılarak dokunan geometrik ve çiçek desenli Jamdani'nin üretiminde on binlerce Bangladeşli doğrudan ve dolaylı olarak yer alıyor. Sektördeki iş insanları dokuma tezgahında zarif motifleri dokumak için kullanılan çok çeşitli Çin malzemelerinin Jamdani sarinin geçmiş ihtişamını canlandırabileceğini söylüyor. Dokumacı ve tüccar MD Asadullah. Adım MD Asadullah. Narayanganj semtinde yer alan Rungpaj Polis Karakolu altındaki Dakshin Rupshi bölgesinden geliyorum. Bu işi çocukluğumdan beri yapıyorum. Bir süredir yurt dışındayım. Yurt dışından döndükten sonra tekrar bu işi yapmaya başladım. Kullandığımız ham madde olan ipek iplik Çin'den geliyor. Aldığımız diğer iplikler ise ülkemizde üretiliyor. Çin'in ipek ipliği çok kaliteli. Daha iyi malzemeleri daha ucuz alıyoruz. Çin malzemeleriyle çalışırken kendimizi rahat hissediyoruz. Çin malzemeleri her şeyde iyidir. Çin hükümetinin açıkladığı gümrüksüz ticaret imkanlarından yararlanmak istiyoruz. Bizim tarafımızdan üretilen bu sarilerin Çin pazarında satılmasını istiyoruz. Tam fayda sağlamak istiyoruz. Şika girişimci Sultana Jannat. Ben Sultana Jannat Şika. Kuruluşumuzun adı Purtra Silpasala. Purtna Sipalasa ağırlıklı olarak yerli ürünlerle, özellikle de el tezgahında yapılan Jamdani sarilerle ilgileniyor. Genelde Jamdani sarileri bu köyden alıyorum. Burada dokumacılar Jamdani yapıyorlar. Doğrudan dokumacılardan satın alabiliyorum. Kaliteyi kendim görebiliyorum.
আমার নাম Asadullah, আমার বাড়ি হচ্ছে আপনার দক্ষিণ রূপসী, PS হচ্ছে আপনার Rupganj থানা, Narayanganj district.
Özellikle ne tür renkler kullanılıyor ona bakıyorum. Genellikle Çin renkleri kaliteli oluyor. Çin renkleri kullanıp kullanmadıklarını kontrol ediyorum.
আমি দীর্ঘ আগে এই কাজ করছি Jamdani sari.
Buna dikkat ediyorum. Jamdani yapımında kullanılan iplik ve ipek iplik malzemeler genellikle Çin'den geliyor.
এখন আপনার হচ্ছে আমি বাইরে গেছিলাম, বাইরে যাওয়ার পরে দেশে আসার পরে আমি পুনরায় আবার এই কাজ করি আর কি।
Çin malzemelerini kullanıp kullanılmadığını kontrol ediyorum. İplik sağlamsa örgü iyidir.
হ্যাঁ, এই কাজ করি। যে রেশমি সুতাটা বলি, এটা আপনার মূলত আসে আপনার কাঁচামালটা China থেকে।
Özellikle sarı ince iplikten yapılmışsa daha dayanıklıdır. Müşterilerime en iyisini vermeye çalışıyorum.
অন্য যে সুতাগুলো আছে এগুলো আমরা বেশি কম পাই।
Bu yüzden dokumacıların fabrikasını bizzat ziyaret edip sarı satın almaya çalışıyorum.
China সুতাটা হচ্ছে আপনার যে রেশমি সুতাটা অনেক quality ভালো এবং মানসম্মত, ঠিক আছে।
Xinhua Haber Ajansı muhabirleri Narayanganj'dan bildiriyor.
তো আমরা ওইটাতে একটু মানে দামও সাশ্রয় পাই এবং জিনিসটা খুব ভালো পাই। তো ওইটা নিয়ে আমরা মানে কাজ করি এবং পড়তেও আরাম দেখা গেছে আপনার সব কিছুতে মানে এভরিথিং মানে ভালো আর কি। চায়না সরকার ঘোষিত শুল্কমুক্ত সুবিধা আমরা নিতে চাই। আমরা চাই যেন এই শাড়িগুলা চায়না বাজারে বিক্রি হোক, পুরো সুবিধা আমরা চাই।
কটন জামদানি আর আপনার।